Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuza başkentten devam ediyoruz efendim. Ankara Ostim'deyiz sizler için. Yıldız Sanayi sitesine geldik. Erdemler Otomotiv'e konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Gökmen Erdem bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız kendisinden. Merhaba.
Merhaba Hülya Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Biraz sizi tanıyalım lütfen.
İsmim Gökmen Erdem. Bahsettiğiniz gibi Erdemler Ortak, Otomotiv'in ortaklarından bir tanesiyim. Abim Cankat Erdem'le çalışıyoruz.
Evet.
Mercedes marka araçların çıkma yedek parçası alım satımını yapıyoruz.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ya bu bizim baba mesleğimiz. Yaklaşık otuz yıldır babamız bu işi yapıyor. İşte iki bin ikiden sonra bize bıraktı. Biz devam ettiriyoruz.
O günden bugüne de hizmet veriyorsunuz.
Aynen öyle.
Kaç metrekare alanda hizmetiniz var?
Yaklaşık bir buçuk dönüm kapalı alanımız var tesislerimizde. Sigortalardan e, hasarlı araçları pert olarak satın alıyoruz. Tesisimizde e, parçalarını ayırıyoruz ve Türkiye'nin her yerine parça gönderiyoruz. Yani bir nevi geri dönüşüm yapıyoruz.
Sadece tek marka araç mı hizmet veriyor?
Ağırlık Mercedes, B M W'de var ama e, ağırlığımız Mercedes marka araçlar.
Peki bu araçlar nerelerden geliyor?
Dediğim gibi çeşitli sigorta şirketlerinde teminatlarımız var. Elektronik ihale internet ortamından giriyoruz. Teminatlarımız var. İşte teklif atıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerinden araç alıyoruz.
Orijinal parçalar bunlar değil mi?
Tabii ki tabii ki orijinal çıkma. Ee, bazı çok satılan parçaların yenilerini de iş yerimizde satışa sunuyoruz.
Peki bu parçaları nerelerden gelip alıyorlar ya da siz gönderiyor musunuz?
Şimdi tabii eski bir firma olduğumuz için Türkiye'nin her yerinde müşterilerimiz var.
Evet.
Onun dışında kapıdan gelenler de oluyor ama genelde telefonla Ankara dışında belli bir e, eski müşterimizle aramızda itimat problemi de olmadığı için E, telefon açıyorlar, sipariş veriyorlar ve malzemeleri gönderiyoruz.
ERDEMLER Otomotiv'e sadece telefonla ulaşabiliyorlar mı? Web sitesinde.
Tabii tabii bizim web sitemiz, e, sosyal medyada e, şeylerimiz hepsi var.
Hı hı.
E, sayfalarımız var, web sitemiz var. E, çeşitli ilan e, firmalarında ilanlarımız var.
Evet. O zaman izleyicilerimiz ERDEMLER Otomotiv'i takip etsinler.
Google'a yazdıklarında zaten bulurlar. ERDEMLER Otomotiv Ankara olarak çıkar.
Evet. Ee, peki bu sektörde e, iki kişisiniz. E, birlikte çalışıyorsunuz ERDEMLER Otomotiv olarak.
Doğrudur.
E, hedefleriniz ve projeleriniz neler?
Şöyle söyleyeyim, yani biz çıkma e, yedek parça sattığımız için bizim e, cari açığa müthiş bir katkımız oluyor. Mesela e, bir parça yenisi e, on bin T L, biz bunu bin liraya satıyoruz. Yani bizden bu çıkma olarak bunu almazsalar, Almanya'dan getirtirseler on bin lira yurt dışına para gitmiş oluyor. Biz bunu yani e, memleketimizdeki e, dönüşümle
Hı hı.
daha ucuza mal ediyoruz. Hem müşteri kazanıyor hem memleket kazanıyor.
Hem de sektörün ekonomisi.
Yani bir, bir, bir ihracat yapıyormuşuz gibi bir şey oluyor. Aynen öyle.
Değil mi? Sektörde ekonomi de canlı kalıyor bu şekilde.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz Hülya Hanım.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başta size, tabii ki ekibinize.
Çok teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Ankara Ostim'deydik. ERDEMLER Otomotiv'e sizler için konuk olduk efendim. Gökmen Bey'den değerli bilgiler aldık sektör adına. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.